Hepiniz hoş geldiniz. Ben Hakan Sedefçi. Sizlerin bildiği ismiyle Hakan Hoca ya da mister Crypto. Bu arada bunu söylemem gerekiyor. Hakan Hoca ve mister Crypto isimleri benim tescilli isimlerim ve tescilli markamdır arkadaşlar. E, bu isimleri lütfen başkalarının kullanmasını rica ediyorum. Evet, e, bildiğiniz gibi Instagram'da ve Twitter'da e, sizlere bana sorular sormanızı rica etmiştim. Aklınıza takılan kripto ile ilgili, benle ilgili, işlem kopyalama ile ilgili bütün sorularınızı cevaplayacağımı söylemiştim. Evet, şimdi öncelikle Instagram'a gelen sorularla başlıyorum. Evet, bakalım Instagram'a gelen ilk sorumuz neymiş? Hakan Hocam, altcoin'lerde çok fazla bot var, sürekli işlemlerimizi terste bırakıyor. O yüzden işleme giremiyorum. Sen nasıl bir strateji izliyorsun? Arkadaşlar, kendi işlemlerimde, özellikle işlem kopyalamada ben sadece Bitcoin, Ethereum işlemleri alıyorum. Bunun sebebi aynen sizin dediğiniz gibi ya borsaların tahtalarında bot var ya da borsaların tahtaları boş. Mesela bu konuda dünyanın en güvenilir borsaları ve dünyanın en dürüst borsaları Bitget ve O K X diyebilirim. Çünkü diğerlerinin aksine tahtalarında bot yok. Ama bunun da bir dezavantajı oluyor. Tahtalarında bot olmadığı için, örnek veriyorum, ben bir altcoin işlemi açtığımda beni takip eden arkadaşlar marketten işleme girdiği için ve tahta boş olduğu için ve o anda alıcı satıcı dengesi benimle aynı olmadığı için ne oluyor? Benle aynı fiyattan giremeyip benle aynı fiyattan işlemden çıkamıyorlar. Bu da beni takip eden arkadaşlara ekstradan bir zarar yazıyor. Bu yüzden ben işlemlerimi Bitcoin ve Ethereum tahtasında yapıyorum. Özellikle Bitget borsası nezdinde söylemem gerekiyor ki yani Binance borsasıyla eşdeğer sayılabilecek kadar güçlü bir Bitcoin ve Ethereum tahtası var. Evet, e, gelen diğer bir soru ise arkadaşlar, copy trade hesabı ücreti ne kadar? Copy trade bildiğiniz gibi Türkçesiyle işlem kopyalama. Sürekli tekrar ediyorum, işlem kopyalama benim kendi kasamda açtığım işlemin otomatik olarak sizin hiçbir şeye müdahale etmeden sizin hesabınızda açılması işlemi. Arkadaşlar, copy trade hesabı yani işlem kopyalama hesabı tamamen ücretsiz. Bir kuruş para ödemiyorsunuz. Evet arkadaşlar, soruya devam ediyoruz. Yine gelen bir soru. Abi sıfır bilgiyle ne yapabiliriz? Bununla ilgili bir eğitimim var mı? Evet arkadaşlar, biz yirmi sekiz kişilik bir ekibiz. Ama şu anda eğitimlerimize bir süre ara verdik. Bugüne kadar on yedi bin sekiz yüzün üstünde öğrenciyi eğittik. Yani kripto piyasalarında şu anda on yedi bin sekiz yüzden fazla kendi başına trade yapabilen, alsat yapabilen öğrencimiz var. Ama şu anda e, Aralık ayına kadar eğitimlerimizi doldurduk ve Aralık ayına kadar maalesef ki eğitim paketimiz yok. Evet, e, sorulara devam ettiğimizde bakalım. E, Hocam mevcut short pozisyonları için düşüncen nedir? Evet, şu anda bildiğiniz gibi Twitter'da paylaşmıştım, Instagram'da da paylaşmıştım. Short pozisyondayım. Yani short nedir arkadaşlar? Düşüş yönlü bir işlem aldım anlamına geliyor. Şu anda İsrail-Filistin savaşı ile beraber piyasaların daha da etkileneceğini düşünüp ayrıca da Bitcoin'de maksimum tahminim yirmi dokuz bin iki yüz bir fiyat olduğu için buradan tekrar aşağı yönlü bir hareket bekliyorum. Bu ilk hareket yirmi altı bin beş yüz civarlarına, eğer yirmi altı bin beş yüzdeki destek yeterli olmasa da yirmi üç binlere kadar, yirmi üç bin iki yüzlere kadar bir düşüş bekliyorum. Bitget'e nasıl para yatırılır ve T L cinsinden nasıl para çekilir? Arkadaşlar Bitget global bir borsa. Binance gibi, O K X gibi, işte KuCoin gibi, Gate gibi, e, M E X C gibi global bir borsa. Ya bu borsaların Türkiye ayağı var. Mesela Bitget T R var. Bitget T R'ye para yatırıp buradan paranızı U S D T olarak, yani Tether olarak Bitget Global'e gönderebilirsiniz. Ya da bu işlemi herhangi bir Türk borsasından, Paribu'dan, B T C Türk'ten, Binance T R'den U S D T yani paranızı Türk borsasına atıp T L'nizi oradan U S D T Tether alarak Bitget'e yatırma işlemi yaparak U S D T gönderimi yapabilirsiniz. Aynı şekilde çekimde tekrar bir Türk borsasına yapmanız gerekli. Sadece size güzel bir haberim var. Kasım ya da Aralık ayında Bitget Global borsasında T L'yi direkt yatırabilir hale geleceğiz. Evet. Hocam selam. Kazandırdıklarınız için çok teşekkür ederim. Şu anda açık olan işlemleri kapatalım. Arkadaşlar işlem kopyalamanın mantığı. Beni kopyalıyorsunuz. Yani benim yaptığım işlemi bana güvendiğiniz için paranızı bana bağlıyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Hakan Hoca ne yaparsa onu dinleyeceğiz. Şu var. Benim açtığım işlemi beğenmeyebilirsiniz. Benim yaptığım trade'i o anda beğenmiyor. Bu adam yanlış girdi, yanlış yerden girdi, çok bekledi, çok risk aldı diyebilirsiniz. Her zaman pozisyonları kapatmak sizin kendi inisiyatifinizde. Ben sizin kasanızı yönetemem. Ben kendi kasamı yönetiyorum arkadaşlar. İşlem kopyalamı ben sizin kasanızı yönetmiyorum. Ben kendi kasamı yönetiyorum. Ben kendi kasamda işlem alıyorum. Siz benim işlemlerimi beğenirseniz beni kopyalıyorsunuz. Ben kendi kasamda para kazanırsam siz de kazanıyorsunuz. Aslında ben size bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben sizin kasanızı yönetmiyorum. Lütfen bunlara dikkat edin. Evet, e, diğer bir soru. Hocam borsa mı Bitcoin mi demek istemiş. Herhalde buradaki sorunun manası hocam ben borsa mı derken BIST İstanbul'dan bahsediyor. Bitcoin mi derken de kriptodan bahsediyor arkadaşımız. Ben e, BIST tarafında yatırım yapmıyorum. Ama şu anda BIST tarafında ciddi bir yükseliş var. Yakın zamanda BIST'te bir düzeltme bekliyorum. Ama e, BIST yatırımcısı değilim. Bana sorarsanız tabii ki daha manipülatif olmasına, daha zor olmasına rağmen kripto. Ama bizim kullandığımız teknikler, bizim kullandığımız analizlerin hepsi BIST tarafından geçerli. Birçok BIST'te kağıdı analiz edip çok ciddi başarılara sahip olduğumuz oldu. Hala da oluyor.
Hocam başlangıçta iki yüz dolar ile başlayıp otuz gün boyunca tüm işlemlerinizi kopyalarsam ne kadar kazanırım? Bilmiyorum. Kimse bilemez. Yani arkadaşlar kriptoda size hiç kimse ama hiç kimse yarın kazanacağınız para ya da bir saat sonra kazanacağınız para ya da bir dakika sonra kazanacağınız para hakkında ne garanti verebilir ne de fikir söyleyebilir. Ben size sadece bugüne kadar yaptığım işlemleri söyleyebilirim. Örnek olarak şu anda yanlış hatırlamıyorsam yüz altmış sekiz işlemde yüz altmış sekiz başarılı işlem kapattık. Yani yüzde yüz başarıyla gidiyoruz. Ama bu demek değil ki ben yüz altmış dokuzuncu işlemde de başarılı olacağım. Ya da demek değil ki ben yüz altmış dokuzuncu işlemde başarısız olacağım. Evet arkadaşlar, kripto piyasalarında size hiç kimse yarının hakkında bilgi veremez. Ama şunu sorarsanız Hakan Hocam, ben geçen ay iki yüz dolarla sizin işlem kopyalamanıza girseydim bir ayda ne kazanmıştım derseniz tam tamına yüzde altmış sekiz kazanmıştınız arkadaşlar. Bunu da paranıza oranlayabilirsiniz. yüzde altmış sekiz, iki yüz doların yüzde altmış sekizi ne kadar yapar? Bunu siz kendiniz bulabilirsiniz. İşlem kopyaladıktan sonra yapmamız gereken bir şey var mı? Evet, yapmanız gereken çok şey var. Kendi işiniz, sevgilinizle zaman geçirmek, eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla zaman geçirmek, uyumak, kendinize zaman ayırmak. Yapacağınız birçok şey var. Çünkü her şey işlem kopyalamada zaten ben sizin için yapıyorum. Hakan Bey merhaba. Bybit ve Binance borsasından Bitget'e aktarım yapabiliyor muyuz? Teşekkür ederiz. Evet. Demin bahsettiğim gibi U S D T yani U S D T yani Tether alarak Tether'inizi Binance borsasına bütün borsalardan aktarabilirsiniz. Yapmanız gereken işlem aktaracağınız borsadan çekme işlemi yapıyorsunuz. Bitget'e gelip yatırma işlemi yapıyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Evet, geçtiğimiz ayı baz alırsak bin dolarlık işlem kopyalamaya girmiş olsaydık şu an kaç dolar olmuştu? yüzde altmış sekiz kazandığımızı varsayarsak bin altı yüz seksen dolarınız olmuş. altı yüz seksen dolar kar elde etmiştiniz. Evet, Sayın Hakan Hocam, e, işlemlerini takip ediyorum. yüzde yüz başarı. Bunun sırrı nedir? Arkadaşlar, bunun öncelikle sırrı tecrübe. Biz tekniği çok iyi biliyoruz. Ama bakın bu işte tekniği herkes biliyor. Market maker dediğimiz market yapıcı arkadaş bu tekniği hepimizden çok daha iyi biliyor. Yani bu tekniğe göre bunun nereye gitmesi gerektiğini çok iyi biliyor. Yani o zaman ne yapmamız gerekiyor? Sizce bu market maker dediğimiz ki bunun çoğu da borsalar. Bize kolay para kazandırır mı? Asla kazandırmaz. Biz peki ne yapıyoruz da para kazanıyoruz? Evet. Biz öncelikle teknik analizi çok yönlü yapıyoruz. Bu bir. İkinci olarak on-chain verilerini sürekli takip ediyoruz. Bu iki. Üçüncü olarak likidasyon seviyelerini takip ediyoruz. Bu üç. Ayrıca bunları size tek tek ilerleyen videolarda nasıl yaptığımı da anlatacağım.
Dördüncü olarak çok ciddi bir bot yazılımımız var. Bu bot yazılımıyla dünyadaki bütün haber ajanslarından kendi dillerinde anlık haber akışına ulaşıyoruz ve bunun anlık tercümesiyle beraber de haberleri takip ediyoruz. Bu dördünü birleştirdiğimizde üstüne yaklaşık on yıllık tecrübemizi ekleyerek bir trade stratejisi geliştirdik. Ve bu da şu anda neredeyse yüzde yüze yakın bir başarısı var. Ama her zaman söylüyorum, kripto dünyadaki en tehlikeli yatırım aracıdır. Dünyadaki en manipülatif yatırım aracıdır. Ve bu yüzden de kripto her zaman bilinçli yatırımcı ister. Ve nefsinize hakim olmanız gereken bir yatırım aracıdır. Bizim en büyük başarımız arkadaşlar kasa yönetimidir. Bakın, benim işlemlerimi kopyalayıp da zarar eden var mı? Var. Çok mu? Değil. Kim biliyor musunuz bunlar? Mesela diyorum ki kasamızı yirmiye böleceğiz. Arkadaş kasa yirmiye bölerek başlıyor. Başta söz dinliyor. Lan diyor Hakan Hoca diyor yüz altmış sekiz yüz altmış sekiz yapmış. Bu adam ne işlem alsa geliyor. Çat kuralı değiştiriyor. Küt parayı kaybediyor. Bakın arkadaşlar, çok sevdiğim bir laf var. Havacılıktaki bütün kurallar kanla yazılmıştır. Bir uçak düşmüştür, bir şey olmuştur, akabinde bir ölüm yaşanmıştır ve buna göre kurallar değişmiştir ve belirlenmiştir. Mecazi anlamda da kriptodaki bütün kurallar da kanla yazılmıştır. Tabii ki gerçek kandan bahsetmiyoruz ama kayıplarla, çok ağır kayıplarla yazılmıştır. Evet, bu yüzden kriptoda her zaman para kaybetme ihtimaliniz yüzde doksan dokuzdur. Bakın çok büyük bir orandır. Bu yüzden biz o yüzde birlik ihtimali yakalamaya çalışıyoruz. Her zaman deriz ki yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi size bir yatırım tavsiyesi veriyorum. Arkadaşlar, kriptoda bilmeden yaptığınız ve nefsinize hakim olmadan yaptığınız her işlemde size garanti ediyorum ki paranızı yüzde yüz kaybedeceksiniz. Bu yüzden bilmeden ya da bilen biriyle olmadan bu işlemleri yapmayın. Warren Buffett'ın çok güzel bir lafı var. Borsalar sabırsız insanların sabırlı insanlara para aktardığı mekanizmalardır ve lütfen de işi bilenle yapın. Çünkü hiç kimse her şeyi bilemez. Son olarak Einstein'ın çok güzel bir lafıyla bitiriyorum. Bir gün Einstein'a sormuşlar. Demişler ki dünyanın en zeki adamı sensin. Eminim ki her şeyi de en iyi sen bilirsin demişler. Einstein bence tarihi bir cevap vermiş. Her şeyi sadece aptallar bilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.